Sabah annem çorap verdi, ayaklarım üşümesin diye. Kaç ses var çorapta gizli, söylerken fark ettin mi? Elma, armut, muz ve karpuz, hepsi meyve, hepsi hoş bir tat. Elma deyince dur bir bak, ağzın kaç kere açılıp kapandı. Ben şimdi bir sözcük başlatacağım. Sen sonunda ne gelir? Tamamla ki kitap mı olur, kış mı gelir? Düşün ve söyle, bekliyorum seni. Sırası gelmeden konuşmaz biri, dinler önce arkadaşını iyi. Söz alır nazikçe bekler sabırla, birlikte öğreniriz biz sınıfta. Sözcüğün içinde ne var? Bazen bir ses, bazen bir karar. Her gün bir kelime, bir oyun gibi dinledikçe artar birinin bilgisi. Sözcüğün içinde ne var? Bazen bir ses, bazen bir karar. Her gün bir kelime, bir oyun gibi dinledikçe artar birinin bilgisi.